Evet sevgili Sıla, burada bir defterin bir sayfasına ait birim kare sayıları verilmiş. Bu defterdeki bu sayfa yan yana 48 adet birim kareden, üst üste ise 64 adet birim kareden oluşmaktadır. Önce biz bir sayfaya ait birim kare sayısını bulalım. Bunun için yapmamız gereken işlem 64 ile 48'i çarpmak olacak. Yapıyoruz. 64 çarpı 48'den önce 64 asal çarpanlarını ayırdık 2 üzeri 6. Daha sonra 48 asal çarpanlarını ayırdık 2 üzeri 4 çarpı 3. Bulduğumuz bu değerleri götürüp yerine yazdık. Çarptığımızda sonuç 2 üzeri 10 çarpı 3 çıktı. Bu bulduğumuz sonuç bir sayfadaki toplam birim kare sayısıdır. Daha sonra bizden soruda 108 sayfa için birim kare sayısını istiyor. Bunun için yapmamız gereken işlem bulduğumuz bu sonucu 108 ile çarpmak olacak. Yapıyoruz. 108 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 3'ten 108'i de asal çarpanlarına ayırıyoruz. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3'ten bulduğumuz bu sonucu çarpımda yerine götürüp yazıyoruz. Sonuç 2 üzeri 12 çarpı 3 üzeri 4 çıkıyor. Çarpmada yerler değişebilir. Buradan sonuç 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 12 yani B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor.
Arkadaşlar çarpanlar ve katlarla ilgili bir soruya bakıyoruz. Öncelikle yeni nesil sorularda soruları bir anlamaya çalışalım kesinlikle. Şekilde içinde birden 100'e kadar numaralar yazılmış 100 kart bulunan bir torba verilmiştir. Matematik dersinde bu torba kullanılarak yapılan bir etkinlik şu şekildedir. 3 adım verilmiş. Diyor ki birinci adımda torbadan 16 ve 23 sayılarını çeken bir öğrenci 3. adım sonucunda hangi sonucu elde eder? Arkadaşlar diyor ki birinci adımdan 2 kart çekecek. Birinci adım torbadan 2 kart çekecek. Eğer ki diyor kartlar üzerindeki sayılar aralarında asal değilse birinci adıma döneceksin. Kartlar üzerindeki sayılar aralarında asal ise küçük olan bir eksiyle büyük olan bir fazlasını alıp üçüncü adıma geçeceğiz. Üçüncü adımda diyor ki ikinci adımda elde edilen sayıların ekokunu EBOB'una böleceğiz. O zaman bakalım bize zaten ne demişti? 16 ve 23 sayılarını çekmiş. Hemen düşünüyorum. 16 ve 23 aralarında asal mı? Aralarında asal ne demekti? Bir ve başka bir böleni olmayan, birin dışında başka böleni olmayan, ortak böleni olmayan sayılar aralarında asaldı. 16 ile 23 birin dışında başka bir ortak bir böleni olmadığı için aralarında asal diyorum. O zaman hemen ikinci adıma geçiyorum. Çünkü birinci adıma dönecektik asal değilse. Bunlar asaldı. Ne diyor? Küçük olanının bir eksiği. Dikkat edelim. Küçük olanımız kaç? 16. Bir eksiği 15. Büyük olanının bir fazlası 23. Bir fazlası 24. Diyor ki bunun ekokunu EBOB'una böl. Birlikte 15 ile 24'ün EBOB ve ekokunu bulalım. Arkadaşlar ekok ve EBOB neydi?
İlk önce asal çarpanlarını bölecek olursak en küçük asal sayımız 2 olduğu için 2'ye bölüyorum. 15 bölünmez, aynen bırakıyorum. 24 bölünür 12. Sonra tekrar 2'ye bölüyorum. 6, 15. Sonra 2'ye bölüyorum. Bu bölündü. Ancak şu bölünmedi. Bırakıyorum. 2'ye bölündü. Şimdi ne yapıyorum? Sonraki asal bölenimiz 3. 3'e böldüğüm zaman bakın bu da bölünür. 5 kere var. Bu bölünür. 1'e düştü. Bu ikisini de ortak böldüğü için daire içine alıyorum. Sonra en son 5'e bölüyorum. 1, 1. Evet, hepsinde 1'e geldik. O zaman bizim işlemimiz tamam. Şimdi biz EBOB ve EKOK'unu ayarlayalım. EKOK'umuz neydi? Tüm sayıların çarpımıydı. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 ve 5. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 5 40, 40 kere 3 120. Ekok'unu bulduk. EBOB'umuz da ortak çarpan olanlarıydı. 3 bize ne diyor? Ekok'unu EBOB'a böl. O zaman 120'yi 3'e böleceğiz. 120'yi 3'e böldüğümüz zaman 4 kere, yanında da 0 koyuyorum. Cevabımız 40 arkadaşlar. A üssü N çarpı A üssü M eşittir A üssü N artı M. Bildiğiniz bunlar üslü ifadeyi soruyor. Üslü ifadelerde çarpma ve bölme. Zaten biliyorsunuz ki üslü ifadelerde çarpma olunca tabanlar eşitse üsler toplanıyordu. Tabanlar eşitse üsler bölme işleminde çıkartılıyordu. Bu bilgiyi bize vermiş. Aşağıdaki tabloda verilen harflerin her biri altında bulunan üslü sayıyı temsil etmektedir. Sessiz harfler, sesli harfler K, N, D, E, I, A bize verilmiş. Bunlar mesela K 3 üssü 7 demek. A 3 üssü 5 demek. Yandaki tabloya göre oluşturulacak kelimelerin sayı değerleri aşağıdaki bilgilere göre hesaplanmaktadır. İlk harfin değeri altındaki üslü sayıya eşit olmak üzere sonra gelen harf sesli ise ne diyor? Bir önceki harfin temsil ettiği sayı ile çarpılacak. Sessiz ise bir önceki harfin temsil ettiği sayıyı bölecektir. Kelimeyi oluşturan tüm harfler bitene kadar bu işlem uygulanacaktır. Kelimenin sayı değeri bulunacaktır. Buna göre aşağıda verilen kelimelerin hangisinin sayı değeri en büyüktür? Arkadaşlar dediğim gibi her zaman diyoruz. Yeni nesil sorularda soruyu anlayın. Aslında çok kolay. Burada diyor eğer ki sesli ise, örnek aslında şıklardan gidelim. Mesela anne kelimesi. Birlikte yapalım. Şimdi A harfi benim için kaçtı? A harfi 3 üssü 5'ti. O zaman ben diyorum ki A harfi 3 üssü 5 yazıyoruz. Sonradan ne? N harfi benim için neyi ifade ediyordu? 3 üssü eksi 4. Sonradan N yine 3 üssü eksi 4 zaten. E harfi 3 üssü eksi 2. Ben bu değerleri buldum. Bana diyor ki A zaten ben ilkini yazdım. Bu ilkini kabul ediyoruz. N harfi benim için sesli harf mi sessiz harf mi? Sessiz harflerden. Eğer ki diyor sessiz harf ise ne yapıyorduk? Sayıya bölüyorduk. O zaman 3 üssü 5 bölü 3 üssü eksi 4 olacak değil mi?
Buradan bölme işleminde biz ne diyorduk? Üstler çıkartılıyordu. Yani 5'ten eksi 4'ü çıkartacağım. Arkadaşlar burada direkt düşüp 5'ten 4 çıkartıp 1 diyorsunuz. Ama 5'ten eksi 4'ü çıkartmam lazım. 2 tane eksi işareti yan yana gelince toplama yapıyorduk demiştik. O zaman buradan ne oluyor? 3 üssü 5 artı daha 5 artı 4 9 oluyor. Yine sessiz harf. Sessiz harf gelince yine ne yapılıyordu? Bölme işlemi yapılıyordu. Yine bölme işleminde ne diyoruz? 9'dan 4'ü çıkarttım. Şuradan ne buluyorum? 3 üssü 9 eksi eksi 4 13 değerini veriyor. Şurayı da hallettik. En son E'ye geldik. E benim için sesli harf. Diyor ki sesli harf olunca ne yapıyorduk? Bakın sesli harfte çarpılacak diyor. O zaman sesli harfte çarpılacaksa bunun yanındaki eksi 2 ile çarpıyorum. Biz burada ne yapıyorduk? Normal toplama yapıyorduk. 13 artı eksi 2 olacak üslümüz. Tamam, 13'ten 2 çıkarttığımız zaman cevabımız 3 üssü 11 olacak. O zaman anne ifadesi benim için kaç arkadaşlar? 3 üssü 11. Şimdi uzun uzun kediyi bulalım. Şöyle yapalım beraber. Kediyi yaptığımız zaman kedi diyorum ve çözelim. K harfi 3 üssü 7. Sonra E harfi benim için 3 üssü eksi 2 ya. Onu yazıyorum. D'yi yazalım. 3 üssü eksi 3. İ'yi yazalım. İ 3 üssü 6. Bunları yazdıktan sonra ne diyorduk? Sessiz ise böleceğim. Sesli ise çarpacağım. Bu sesliydi. Çarpma işlemi yapacağız. O zaman hemen burayı yaptığım zaman çarpmada ne diyorduk? Üstleri toplarım. 7 ile eksi 2'yi topladığım zaman işaretler farklı olduğu için çıkartırım. 3 üssü 5 olur. Sonra D harfi sessiz harfti. Sessiz harf olunca bölme işlemi yapılacaktı. O zaman bölme işlemi yapıyorum. 3 üssü eksi 3. Bölme işleminde tabanlar işte üstler çıkartılıyordu. 5'ten eksi 3 çıkarttığım zaman eksi eksi 3 oluyor. 2 eksi yan yana gelince toplama işlemi yapıyorduk. Burası ne olur arkadaşlar? 3 üssü 8 olur. En son İ harfine geldik. İ harfi sesli bir harf. Sesli harf olunca çarpıyorduk. 3 üssü 6 ile çarparım. Buradan ne olur efendim? 3 üssü 14. O zaman kedi bizim için 3 üssü 14'ü gösterir. Gelelim Nida'ya. Birlikte yine yapalım Nida'yı. Yazdığım zaman ne diyorum? N harfimiz neye denk geliyor? 3 üssü eksi 4. İ harfi sesli harf olduğu için çarpacağım. Bakın direkt çarpmayı yaptım. 3 üssü 6. D harfi, burayı halledelim önce. 3 üssü eksi 4, 3 üssü 6. Çarpma işlemi olduğu için normal toplama yapıyorum. İşaretler farklı olduğu için büyükten küçük çıkarırım. Büyüğün işaretini yazarım. 3 üssü 2 olacak. D harfi neydi? 3 üssü eksi 3.
A harfi 3 üssü 5. Dikkat edin arkadaşlar. Ne demiştik? Burayı hallettik. D harfi sessiz harfti. Bölme işlemi olacak. O zaman bu araya bölme işlemi yapıyorum. Eksi 3 diyorum. Bölme işleminde neydi? 2'den eksi 3'ü çıkartacağım. Bunun işareti eksi. Bir de araya çıkartma koyduğum zaman toplama işlemi oluyor. 3 üssü 5 olmuş oluyor. A harfi sesli bir harf. Çarpma işlemi. Bu da 3 üssü 5. O zaman sonucumuz ne oluyor? 3 üssü 10 oluyor. O zaman Nida'yı da bulduk. 3 üssü 10. En son geldik Eda'ya. Eda bizim için daha kolay. 3 harfli. Hemen yazalım. Eda. İlk başta ne diyorum? E harfi neydi? 3 üssü eksi 2. Bakın yazıyorum. D harfi 3 üssü eksi 3. A harfi şurada 3 üssü 5. Sonradan ne diyorum? E harfini aynen zaten alıyoruz. D harfi sessiz bir harf olduğu için bölme işlemi. O zaman bu araya bölmeyi yapıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Burayı biraz açmak istiyorum. Tabanlar eşit. Tabandan birini yazarım. Bölme işlemi olduğu için çıkartma yaparım. Eksi 2 eksi eksi 3. Az önce de biraz anlatmıştık ama eksiler yan yana gelince artıya dönüşüyordu. Eksi 2 artı 3, 3 üssü artı 1 oluşuyordu. Sonra A harfi sesli bir harf benim için. Çarpma işlemi yapılacak. 3 üssü 5 ile çarptığım zaman cevabımız 3 üssü 6 olacak. O zaman benim için Eda da 3 üssü 6'ya eşit. Bize soru ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür? Düşünüyorum. Zaten tabanlarım eşit. O zaman üstü büyük olan büyüktür. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.